Gönül düşmüş ahuzara, giden gün ömrümden zara. Bilemedin kıymetimi yar, geri dönsen neye yarar? Haberin olsun zalim, haberin olsun hayın, haberin olsun, bayramın olsun. Bilemedin kıymetimi, haberin olsun zalim, haberin olsun hayın, haberin olsun, bayramın olsun.
Her düşündüğümde bir ben olayım hayatında. Bir beni düşün, bir beni. Haberin olsun be zalim. Haberin olsun ki seni seven bir kalp var yanı başında ama ne gelen gözlerin var ne de seven bir kalbin. Ama bil ki, bil ki ben de burada, ben de seni severek ölüyorum be. Haberin olsun.
Yandırdın aşkın narına, katmadın beni kârına. Hal bilmeze muhtaç ettin yar, pazar ettin zararına. Haberin olsun zalim, haberin olsun hayın, haberin olsun, bayramın olsun. Hal bilmeze muhtaç ettin, haberin olsun zalim, haberin olsun hayın, haberin olsun, bayramın olsun.
Bir gün, bir gün sen de düşün beni be. Bir gün sen de iste. Haberin olsun zalim. Haberin olsun ya. Bir gün sen de düşün beni. Bir gün. Ahoy, ahoy.
Düşürdün aşkın seline, yetmedi elin diline. Yıktın gönül sarayımı, yar ben öldüm senin yerine. Haberin olsun zalim, haberin olsun hayın, haberin olsun, bayramın olsun. Yıktın gönül sarayımı, haberin olsun zalim, haberin olsun hayın, haberin olsun, bayramın olsun.
Güzeldi.
Ne kadar güzel değil mi? Çaylar ortada, haberin olsun orada.
Önümden geçiyor, haberin olsun.
<laughs> Şimdi, şey, şimdi işte diyorum ya işte bu programda her şey var. Çaycılık var, bağırmak var, şiir okumak var. Şimdi türkü okuyor, haberin olsun, arkadan şiir okuyorum ben. Songül bir anda şaşırdı. Allah Allah, ben acaba benim albümde...
Ne olur.
<laughs>
Ben şey sandım, hani böyle türkünün ortasında, hani genelde mesela e, şeyin Murat'ınkinde var ya, hani Murat ismi falan, Murat Çelik falan falan diyor ya.
Hmm. Biliyorum. He.
Dedim acaba sen de bana jest hani remix gibi yapar gibi benim adımla, önce anlamadım yani şiir olduğunu.
Ha. Sonra sonra <laughs> sonradan fark ettim.
Ha.
Hatta şeyde var ya, Murat Çelik.
Ha o kulüp
Ha, onun gibi.
Onu onu bir şey versinler.
Ben de istiyorum halaylarda bundan sonra.
O birdeydi değil mi?
Kop kop kop.
kulüplerde
Yok, birdeydi değil mi o? Bir...
Birinci tür.
bir de var, e, koşa koşan remixleri de var o.
He.
Hmm.
Remixler de var.
Bak birdeydi galiba. Birde verin.
Hadi o zaman gelsin mi?
Dur dur onu bir alacağız orasını. Murat Çelik.
Welcome to the Karadeniz. Last Star. Murat Çelik.
Bunu okuduk zaten. Sadece orada Murat Çelik'i alacaktık. Ne okuyoruz Murat?
Bunu gösterdik.
Şimdi e, canlı yayındayız değil mi?
He, can, <laughs> can çekimi aldık.
<laughs>
Aldık.
Evet, evet, evet. Şimdi Balk Balkan müziği ile Karadeniz müziğini karıştırdım.
Oynayacağız.
Hmm.
Şimdi burada e, bunu bütün e, sevenlerimize buradan hem armağan olsun, yeni albümde var. Hem de dinleyin bakalım nasıl olmuş diye. Alalım onu. Şöyle bir beraber sahnede kalalım. Bak.
Bring the bass back.
Yağmur yağar, yağmur fındığının dallarına. Yağmur yağar, yağmur fındığının dallarına. Vuruldum bir güzelle kalmışım yollarına. Vuruldum bir güzelle kalmışım yollarına. He he güzel oyna, he he güzel oyna. Gören maşallah desin o fidan boylarına. Gören maşallah desin o fidan boylarına. He he güzel oyna bir yana bu yana. Gören maşallah desin o fidan boylarına. He he güzel oyna bir yana bu yana. Gören maşallah desin o fidan boylarına. He he. Öyle sevmişim onu kalbime koydum onu. Öyle sevmişim onu kalbime koydum onu. Bir de bana haydese kaçıracağım onu. Bir de bana haydese kaçıracağım onu. He he güzel oyna, he he güzel oyna. Gören maşallah desin o fidan boylarına. Gören maşallah desin o fidan boylarına. He he güzel oyna bir yana bu yana. Gören maşallah desin o fidan boylarına. He he güzel oyna bir yana bu yana. Gören maşallah desin o fidan boylarına. He he güzel oyna, he he güzel oyna. Gören maşallah desin o fidan boylarına. Gören maşallah desin o fidan boylarına. He he güzel oyna bir yana bu yana. Gören maşallah desin o fidan boylarına. He he güzel oyna bir yana bu yana. Gören maşallah desin o fidan boylarına.
He he. He he güzel oyna. He he güzel oyna. Gören maşallah desin o fidan boylarına. Gören maşallah desin o fidan boylarına. He he güzel oyna bir yana bu yana. Gören maşallah desin o fidan boylarına. He he güzel oyna bir yana bu yana. Gören maşallah desin o fidan boylarına. He he.
Ya Karadeniz'in Karadeniz'in tek yıldızı diyeriz artık.
Ne yaptın sen Murat, yeter artık.
Bundan sonra tek yıldızı, tek starı Murat Çelik.
Vallahi gerçekten.
Bir kere çok sıcak ya vallahi.
Vallahi şey diyeceğim ha bak. Geçenlerde bir demeç e, dinledim artık kim salladıysa doğru sallamış.
Gerçekten.
Önce çok kızdım.
Hı
Ki ilk tanıtımına gelmeden önce çok kızdım. Yani nasıl böyle bir şey olur mu? İşte e, sözüm ona sen demişsin.
hı.
İşte Murat Çelik çıktı, Davut Güloğlu bitti diye.
Çelik geldi.
Dedim ki Murat'ın böyle bir şey yapacak ki tanıdıktan sonra yapacağını zannetmiyorum ama hakikaten Karadeniz'in son starı dedikleri de doğruymuş. Artık herhalde büyük bir ihtimal o tahtı yavaş yavaş elde ettiğin gibime geliyor.
Vallahi biz yani Allah'ıma şükürler olsun. Buradan beni tüm zaten izleyenler, sevenler zaten bunu biliyor. Ben de öyle bir lüks yok. Ben işimi, şu albümü ben kendime yaptım bir konuyu dinlemek için.
Hı hı.
Bir albümde biliyorsunuz bir tane şarkı, gerisi yalan. Bunda on dört tane şarkı var. Bir tane şarkımı beğenmeyen albümü atsın gitsin. on dört tane şarkımın on dört değil.
Aynen. Ya şöyle bir şey de var Murat. Şimdi biz e, diyoruz ya en iyi dinleyici radyocudur.
Evet.
Bu bir gerçektir. Bunu hiç kimse inkar edemez.
Aynen öyle.
Hiçbir radyocuya da şunu çalar mısın dememişim, demedim.
Doğrudur. Bakın yok bak mesela tanıtımına geldik.
Yani niye, niye demedim biliyor musun? Bak niye demedim? Çünkü ben böyle bir yüksek, yani şey, ben bana işi düştü diye mi geldi?
Kompleks yok ya. Ha,
Ama o radyocu arkadaşlarımızla ben oturup samimi olurum, arkadaş olurum, beni yaşasınlar, beni bilsinler, bir Murat'ı tanısınlar. Ben sanatçı değilim.
şimdi bir de bir de şey var. E, bilmeyenler belki bilsin. Murat zaten normalde genç bir iş adamı.
Evet.
Genç bir teknisyen. Elektrik mühendisi, teknisyeni, mühendisi.
Elektrik mühendisiyim ben.
Hani Murat e, biz daha önce de sohbetini yaptık. Hatta albüm tanıtımında gittik. O meşhur kuru fasulye de yedik.
<laughs> Evet.
Çamlıca'nın ki öyle bir lüksündeydi ki mübarek.
Evet. Gerçekten İstanbul ayaklarımızın altındaydı.
Ayaklarının altındaydı ki çok güzel bir etkinlik yaptın.
Çok güzel bir te- se- Evet.
Çok güzel bir tanıtım yaptın.
Evet.
Ve de çok da centilmen.
<laughs> Her masayla ilgilenirim.
Centilmen diyorum ben. Hem masa hani şey vardı.
Evet.
Çok <laughs> biraz abes olacak.
<laughs>
Hani bazen e, Kons Murat mı geldi? Ne ne ya?
Anladık.
Yani.
Bir bakıyorum Murat o masada, bir bakıyorum.
Evet.
Diyecek mi garson gönder şunu bizim masada bir iki de bizden bir şey içsin.
Aynen.
Ki o kadar leziz, o kadar misafirperver.
Ama halk zaten, bakın biz şu dünya üç günlük dünya.
Tabii canım.
Halk zaten seni Murat olarak, ben Karadeniz'de, eğer ben bugün bir Karadeniz değilim. Ben Karadenizli bir sanatçıyım. Karadeniz sanatçısı değilim ben. Yani bugün ben Doğu'ya, Ege'ye, Batı'ya, Akdeniz'e, Kıbrıs'a, Almanya'ya hitap ediyorum.
Ay çok güzel bir şey söyledin.
Ve bazı sanatçı var mesela sahneye çıkar kaçar.
Çok güzel bir şey söyledin.
Bunlar zaten biz görmüşüz. Ben kırk yaşında bir insanım.
Ya ben seni kendimden küçük gösterdim.
Bazı ya fark etmez ki sonuçta beni, beni bilen bilsin.
Niye öyle diyorsun? yirmi yedi.
Ama şu bir gerçek. E, Yaş, yani yaşadığım gibi, yani gördüğüm gibi yaşıyorum. Yani bu hayatı.
Aynen.
Yani evet.
Olduğun gibi olmak güzeldir.
Çünkü neden? Ben bir halkım. Çünkü bu halk ne demek? Last Star. Ne olmuş ya, beni star yapan siz dersiniz.
Onu diyecektim ya. Son Last Star mı? Şey, e, son Last Star mı?
Hayır, e, Last Star'ın anlamı e, İngilizce'de Last Star yani son yıldız demek.
Ne? Hı.
Yani bizim yıldızımız var.
Son yıldız demek. Var.
Biz de <laughs>
Mübarek maşallah bir tane de yok. Üstündeki yıldızlara baksanız arkadaşlar. Anam yüzbaşı olmuş, binbaşı olmuş, yarbay olmuş, kurmay olmuş, maraşal olmuş.
hiç sorma ya. <laughs>
Şeyler, Jüpiterler dökülüyor. <laughs> Dökülüyor.
Aynen.
Murat ama bu mütevaziyle devam ederse bana göre hakikaten Last Star olur yani.
Ya ya bak e, ben yaklaşık hemen hemen
Ya bu çok önemli bir şey gerçekten.
Teşekkür ediyorum.
Vallahi sevdim.
bu ikinci albümüdür. İlk albümde de şeyine baktığımız zaman şu var. Kişi zaten kendini belli ediyor.
Evet.
Yapısını belli ediyor. Hani bu zaten onun hani o istemese de onun kişi onu yapıyor zaten.
Eyvallah, sizin de.
Onun içindeki kişilik önemli. Hani derler ya içinden bir Murat da var fırlayacak.
Aynen.
Muro gibi. <laughs> İçinde sanki bir Muro fırlayacak.
Aynen.
Bunda da şey var. İçinde bir Murat daha çıkacak ortaya gidecek.
Ama bu ne biliyor musun? Bak ben elekt- mesela elektrik almadığım yere bu hareketi yapmam. Mesela ben bak
Tabii tabii o ayrı bir konu.
Ben de öyle. Bak bana hep derler ki, çok özür diliyorum lafınızı böldüm. Bana hep derler ki ya televizyon programlarına çıktığın zaman Allah aşkına suratını asma. Hatta Serdar Erken kulakları çınlasın. E, Samanyolu'nda programa katılıp karşımda özellikle geldi programa ki böyle yapıyor sürekli. Kızım gül, gül. Ya sen böyle bir kız değilsin çünkü hani kıpır kıpırsın, güler yüzlüsün, sıcak. İnsanlara niye böyle şey böyle bir izlenim yaratıyorsun?
Onu aynen.
Ama ne yapayım?
ben size bir şey söyleyeyim mi?
Böyle oluyor.
Bak insanın dış görünüşüne kimse bakmaz. Hangi kameraya bakıyorum? Oraya mı buraya mı?
Hepsi hepsi seni çekiyor. Hepsi sende.
Hepsi bizim, hepsi,
Ha, hepsi bize mi bakıyor?
Hepsi.
Ha.
hepsi bizim. <laughs>
Şimdi şunu diyeyim ben. Ben bir yere konser, konsere gittim. Bizim organize yapan bir tane arkadaşımız var. Beni hiç sevmedi. Beni de dinliyordur illaki şu an.
İzle.
Arkadaşım benim. Beni hiç sevmedi. Tipimi sevmedi. Artık o duruş var ya hani, hayır duruşumu sevmedi.
Hareketlerini sevmedi.
Bir gün gittim gözüme gözlükleri falan. Ben dedim ki konser alanını bir göreyim. Görmem gerekiyor. Ben işimi kendim yaparım. Babama güvenmem işimde. İşimde inanın böyle yani her şeyi kendim o duymalıyım, o sesleri duymalıyım, o kulak.
Profesyonellik.
Şu albümü ben kendim yaptım.
Her şeyde değil mi?
Her şeyi o kulak yani tabii albüm ben yapmadım ama albümün direktörü bendim.
İnsanın evladı oluyor zaten albüm. Bütün çalışmalarında.
Ben bunlarla ilgileniyorum. Çünkü niye? Benim ben kulak zevkim çok iyi.
Tabii ki.
Bana oradan kafayı taktı arkadaşımız ve e, ben de hiç bozmadım ama onu da kırmadım. Çünkü e, hani Rizeli bir tane sanatçı gelmiş işte burada beni dinlememiş ya kim bu bilmiyor da beni.
Her yemeğe tuzu ona göre attım.
O da ona hak veriyorum ama duymamıştır beni.
Hı hı.
Ondan sonra ben sahneye çıktım, beni böyle izledi. Beni izliyordu şu an şöyle bir saat. Dedi ki bana sen dedi gerçekten dedi harikasın dedi. Yani hem mütevazı hem dedi ve ben inanın bana şu mikrofonla ben halkın içerisindeyim ve orada ben benim başıma daha geldi biliyorsun o olayda.
İşte en çok nef en çok nefret ettiğim şey bu zaten. Hı hı, anlatacağız onu birazdan.
Halkın içine girdim ben.
<laughs>
Halkın içine şarkı söylerken o arada az daha yumurtaya gidiyorduk yani.
E ben de hep öyleyim yani.
Yani şey var şimdi, e, ben her zaman şunu derim.
Yargısız infaza katlanmayacaksın. Hani kişiler seni anlatmayacak. Gözlerin onun referansı olacak anlatırken.
Ha.
Her zaman ben de buna dikkat ediyorum. Ya önce gözümden bakıyorum. Görsellik olabilir, çok güzel olabilir ama sesi çok özür diliyorum. Bana hitap etmiyorsa güzelliği beni ilgilendirmiyor.
Ha.
Erkek ya da bayan hiç fark etmiyor.
Erkeklerin işi ama daha kolay bu durumda, bu hususta. Şimdi bayan olunca sıcak davranınca başka algılanıyor.
Neden?
Aynen.
Soğuk davranınca havalı oluyor.
Yok bizde de aynı algılanıyor. Sen kafanı yorma. Biz bunu yaşıyoruz.
Gerçekten bak. Yani ben biraz mesela şeyimdir böyle ilk baktığında çok soğuk dururum. Bana mesela yanaşamazlar. Böyle ay kendini hani bir şey sanıyormuş gibi gelirler.
Değil mi şöyle şuna bak ya.
Şuna bak falan filan.
Kürdana bak falan ya.
Ha aynen ha aynen öyle yaparlar.
Şükür bir de kendim Ritan şey yapar.
Ben ama mesela Türkiye evinde beni izlemeye gelenlere falan böyle o kadar sıcak davranırım ki hoş geldiniz işte istediğiniz bir tür
<laughs> Bu, bu, ara, bu arada ona da geleceğim. Bir gün izlemeye gittik Songül'ü.
Ha.
Bak kaç ay geçti arada?
Siz Songül'le eski mi tanışıyorsunuz?
Yok.
Yok.
Tanıştık, selamlaştık da Songül'ü yaklaşık üç dört ay olmuştur herhalde değil mi?
Ha.
Olmuştur evet. Hı hı.
üç dört ay önce e, arkadaşımızın vasıtasıyla izlemeye gittik. dört ay sonra zaten ilk defa burada görüştük yine.
Hı hı.
Nasılsınız dedim. Hatta sahneye geldim, o hatırlamadı. Bak ne kadar güzel bir izleyici.
Tolga bir şey söyleyeceğim. Beni bir kere izleyen zaten bir daha unutamaz diyormuşum.
Vay vay enişte.
<laughs>
Duydun. Artık albüm, yeni albüm kapağında kullanırsın.
Hakikaten bak ama bak Mur- <laughs> Tolga ama bak bu konuda tamam tamam söyle.
<laughs> Şey, yeni albüm kapağında olsun. Serdar Erken derken kısa bir konuşma yapacağım. Devam et. Enişte aldı albüm kapağını, sıkıntı yok. Serdar Erken deyince aklıma geldi.